Hepinize selam arkadaşlar. Tam iki saat uğraştım ve Elif Sinem'e YouTube'a özel sürpriz bir paket hazırladım. Şimdi Elif Sinem'i çağırıp sürprizi yapacağım. Elif Sinem! Elif! Anneciğim sana bir sürprizim var.
Ne acaba?
Sen neyi çok seviyorsun?
Oyuncak.
Başka?
Su kişi.
Başka?
Paket.
Sürpriz paket değil mi?
Evet.
Şimdi seninle birlikte sürpriz paket videosu çekeceğiz. Ve tam iki saat uğraştım, sana sürpriz paket hazırladım.
Ne? Ne?
Hazır yere oturmuşken gel bakalım Elif Sinem. Hadi açıyoruz birlikte. Elif makas al da gel.
Makas hazır.
Gel bakalım Elif Sinem, otur bakalım. Elif Sinem hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Oh, YouTube özel.
Evet, YouTuber özel YouTube paketi.
Bilin bak. Bilin bak ne demek?
Bilinmez görünmez paket demek. İçindekiler sürpriz olan demek. Elif Sinem dur. Şimdi arkadaşlara gösteririm. Arkadaşlar içi dolu dolu böyle yastık gibi bir paket yaptım. Tam iki saat uğraştım Elif Sinem buna. Tam iki saat uğraştım.
Ben de annem aşağıda sesler geliyordu. Yukarı geldim, boya kalemlerimi falan istedi.
Evet, boya kalemlerini yaptım. Bak ne güzel olmuş değil mi? Beğendin mi?
Hemen.
Merak ediyor musun? Bence birazcık sabırsızlan.
Ne dedi?
Vermeyeceğim.
Ya ver.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ya verir misin? Bu paket benim.
Ay, ya anne.
Ben açacağım. Elif verir misin?
Anne.
Ya tamam ya tamam arkadaşlar. Elif Sinem şimdi açacak ama sabırsızlanıyor. Önce kapak resmi çekelim. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte sürpriz paketimizi açıyoruz ama önce dur dur dur. Kesmeden önce. Bakın burada dört tane renk var. Pembe, sarı, yeşil, nadir, mavi, efsane.
Wow. Mükemmel. Nadir. Efsane.
Bakalım bu paketlerin içinden neler çıkacak. Bunlara özel içinde paketler var. Peki o paketlerin içinde neler var? Bir tanesine Elif Sinem bayılacak, bayılacak. Hangisine bayılacak biliyor musunuz arkadaşlar? Wow yazana bayılacak. Kesin anneciğim.
Yok ya. Şimdi içindeki paketler yırtılır diye.
Yok anneciğim hiçbir şey olmaz. Çünkü ben özene bezene yaptım. Hiçbir şey olmaz. Hepsini çıkar anneciğim. Hepsini çıkar. Bu nadir olan paketimiz.
Oo, nadir.
Kocaman en büyük paketimiz bu. Bu efsane paketimiz.
Efsane. Wow.
Bu wow Elif Sinem'in sevdiği paket.
Bu da mükemmel.
Bu da, bu da mükemmel paketimiz arkadaşlar. Önce hangisini açsın Elif Sinem?
Wow.
Wow olanı açalım bakalım. Elif Sinem buna bayılacak arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu sıralar videolarda görüp çok beğendiği bir şey. Ama yapmasını tasnif etmediğim, çocukların yapmasını tasnif etmediğim bir şeyin oyuncağı. Bakın arkadaşlar ne yaptım? Takma tırnak yaptım. Hepsi de YouTube'a özel.
Şöyle takalım. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Tak bakalım. bir, iki, üç, dört. Bunda da Shorts yazıyor arkadaşlar. Bakın YouTube'un tüm özellikleri var. Getir bakalım Elif Sinem.
Ben bir şey yanlış.
Şimdi Elif ayarlayacak onları. Bence anneciğim şöyle bak, siyah şuraya, kırmızı şuraya, Bunu da baş parmağına takalım.
Bu baş parmağı bence.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif Sinem bak bakalım takınca nasıl görünecek. Tak bakalım.
Şimdi bu buraya, bu da buraya.
Göster arkadaşlara. Elif Sinem'in takma tırnakları biraz büyük olmuş sanki. Getir göstereyim Elif Sinem arkadaşlara neler var. Bunda shorts yazıyor. Bunda siyah ve YouTube yazıyor. Bunda beyaz ve YouTube yazıyor. Bunda sadece YouTube amblemi var. Bunda da göster bakalım Elif Sinem.
Like.
Like ve burada küçük bir YouTube amblemi var. Sevdin mi Elif Sinem?
Evet.
Şimdi Elif Sinem bunlarla A S M R yapacak. Tık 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 tık. Hadi bakalım.
Bu ya da bu.
Hangisini açalım? Mükemmel mi? Efsane mi?
Efsane.
Nadir mi? Bence mükemmeli aç önce. Çünkü bunun içindeki çıktıktan sonra bunun üzerine yapacağım bir şey bunun içinde. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi Elif Sinem bu tırnaklarıyla kesmeye çalışacak.
Ya ben şu tırnaklarımı çıkarayım ya.
Bence de bir tırnakları çıkar bakalım anneciğim. Koy şunun üzerine.
Şurada dursun.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in tatlı tırnakları. Bir de ben takayım dur. Arkadaşlar kendime göre yapmışım ben bunu maalesef. Değil mi Elif Sinem?
Evet.
Bakın arkadaşlar, böyle Elif Sinem'in yapmak istediği böyle A S M R videosu.
Ama gerçek. Evet. Tamam, çıkaralım.
Hadi çıkar anneciğim. Ben sevmiyorum böyle şeyleri ya. Takma tırnakmış falan.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım, mükemmel olanı açıyoruz. Elif Sinem'in uzun zamandır benden istediği su kuşi.
Bir.
Aç bakalım squishy. Ta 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 tam. iPhone on beş squishy'si yaptım arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar öteki on dörtte onun videosu da var kanalımızda, annem silmediyse.
Var var.
Var. E, arkadaşlar onu kaybettim. Annemden hep yenisini istiyordum. Ve yapmış.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in telefon squishy'si istemişti. Şimdi onu yaptım.
Alo, evet evet tamam.
Arama değil. Şimdi oradan Elif Sinem T V, Sinem Oyunda T V hepsine gir.
Abone abone abone
Egemen Demir'e, Komedi ailesine abone ol, abone ol, abone ol arkadaşlar.
oldum mu?
Bakın arkasında da abone var ama buraya bir tane pop soket lazım.
Aa.
Pop soket var mı acaba yeni paketin içinde? Acaba yeni paketin içinde pop soket var mı?
Arkadaşlar bunda
Efsaneyi açıyoruz.
evet.
Aç bakalım anneciğim efsaneden. Ne çıktı?
Aa.
İşte o pop soket. Tak bakalım arkasına. İşte bu arkadaşlar, Elif Sinem'in telefonunun.
Nasıl oluyor be?
Şöyle tak bakalım. İşte bu. Pop soket. Güzel oldu mu?
Çok güzel o.
Böyle güzel güzel kalpler yaptım. Böyle renkli renkli şekerler varmış gibi.
Bu ne?
Olmadı, tam ortaya takalım şöyle.
Bu ne?
İşte bu da pop soketi. O da YouTube. YouTube squishy'si yaptım. Beğendin mi anneciğim? Bak arkasında Sinem Oyunda T V ve Elif Sinem T V yazıyor.
Bence bu bunun kılıfına benziyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Böyle takabilirsin de, kılıf gibi olmuş ama bu böyle ayrı çok güzel ama ya.
Ya da şöyle yapabilir miyiz?
Ne yapalım?
Mesela dur.
Elif Sinem onu oraya mı takacaksın? Tak bakalım.
<laughs>
Kılıf yaptı Elif Sinem. Ama pop soket daha güzel olmuştu değil mi arkadaşlar?
Evet, pop sekiti.
Evet, pop soket olsun. Evet, burada bir tane iPhone squishy'miz var.
Dur pop.
Burada tırnaklarımız var.
Elif Sinem en çok telefonu beğendi bence. Siz hangisini beğendiniz arkadaşlar?
Ben bana
Şu dördüncü paketi de açalım. En sevdiğiniz hangisi onu bize söyleyin. Yorumlara yazın. Ama böyle videoların devamı için ne yapıyoruz? Beğeni tuşuna basıp yorum yazıyoruz arkadaşlar.
abone ve abone oluyoruz.
Abone ol. Aa, aboneler zaten anneciğim ya. Bu kadar emek verdik. Abone olmaz olurlar mı hiç? Hadi bakalım.
Nadir diyor acaba.
Elif dikkat et, elini kesme. Nadir'in içinde bakalım ne var? Aç bakalım.
Sarı bir şeyler görüyorum ama
Sarı bir şeyler ne olabilir? Çok yaşa. Elif biraz hastaydı, iyileşme aşamasında ve altın plaket.
ben bakmıyorum. Oo!
Elif Sinem, Sinem, Sinem Oyunda T V'de de altın plaketimiz var ama Elif Sinem T V'yi yaptım arkadaşlar. Bu kanala bu videoyu çektiğim için. Gördüğünüz gibi altın plaket squishy'si.
Dur. Şimdi takılır işte bunlar.
Sizce hangisi güzel olmuş? Altın plaket squishy'si mi? Şunları çekelim. YouTube squishy'si mi? Şunu çekelim. iPhone squishy'si mi? Şöyle gösterelim. Yoksa Elif Sinem'in tırnakları mı? Sizce hangisi en güzel paket olmuş arkadaşlar?
Dur arkadaşlar bir dakika.
Al bakalım Elif.
Ben şimdi.
<laughs> Elif Sinem. Kokoşnaz gibi oldu.
Şimdi dur. Tanıtım arkadaşlar. Ses ses.
Abone ol, abone ol, abone ol. Ve
Ya nedir?
Elif Sinem ya. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Tut bakalım arkadaşlara. Sormuştuk, cevapları şimdi alıyoruz yavaş yavaş. Yazıyorlar şu an. En güzel squishy hangisi? Hadi bakalım. Elif Sinem sen hangisini beğendin anneciğim? Sen de söyle. Elif Sinem telefon ve
Tırnak.
ben hepsini beğendim arkadaşlar. Bunları odana koy anneciğim. Ben bunlara çok emek verdim arkadaşlar. Saatlerdir uğraşıyorum.
Arkadaşlar bunun birini...
Şu çok ponçik oldu.
Evet arkadaşlar biz okulda bir oyun kurduk, onu anlatmak istiyorum.
Evet, ne oyunuymuş?
İpek'le biz şimdi YouTuber oluyoruz. Ee, birisinin de telefonu var böyle bir şeyden.
Aha, oyuncak.
Ha, oyuncak, onunla videolar falan çekiyormuş gibi yapıyoruz. Telefondan öyle elmas plaket falan geliyor diyorlar. Sonra oynuyoruz öyle oyunlar. Ona da tam bir telefon gerekiyordu o da bu.
Tamam, sen de onu okula götür. Altın plaketini de götür arkadaşlarına göster.
Bunu da götüreyim.
YouTube'u da götür. Hepsini de götür anneciğim.
Bu tırnakları da götüreyim.
Bu tırnakları da götür arkadaşlarına göster. Arkadaşların eminim hoşuna gidecek. Onlar da yapacaktır.
Gitsin.
Çok uğraştım ya arkadaşlar, lütfen. Lütfen bu kadar uğraşmama, sizin için hazırladığım bu video için beğeni, yorum ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza
Bir dakika.
Lütfen bunlarla ama abone olmayı, çantına basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın canlar.